Ankara böcek arıyor sevgili seyirciler. Sağlık Bakanı'nın odasında bulunan dinleme cihazı başkentteki makam odalarını hareketlendirdi. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre bulunan cihazlar dinlemeye elverişli değil. Rahatlatıcı ön rapora rağmen birçok bakanlıkta ve kamu kuruluşunda arama yapılıyor. Şu ana kadar yeni bir böceğe ulaşılamadı. Peki böcek nedir ve nasıl tespit edilir? İşte yanıtları.
Sağlık Bakanı'nın bulduk diye açıkladığı böcek çok amatör çıktı. Gerçi bu resmi açıklama. Konuyu inceleyen İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Cihazların makam odasını dinlemeye elverişli olmadığı söylendi. Yani Sağlık Bakanı'nın odasında böceğe benzer cihazlar bulundu ama bunlarla dinleme yapılamazdı.
Benim öyle bir endişem yok.
İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması ve Sanayi Bakanı'nın bu sözlerine rağmen başkent böcek telaşı yaşıyor. Başbakanlık, bakanlıklar ve birçok kurumda kontroller yapılıyor. Gerçi böcek araması rutin olarak zaten yapılıyordu ama Sağlık Bakanlığı'ndaki olay istihbarat birimlerini harekete geçirdi. Peki amatör de olsa bu dinleme cihazları nasıl oluyor da her yere böyle kolay yerleştirilebiliyor?
Bu böcek dediğimiz cihaz, buna 9 voltluk pilini taktığınız takdirde çalışmaya başlıyor.
Ses dinleme aleti yani böcek işte bu kadar küçük ve her yere kolaylıkla yerleştirilebilen bir cihaz. Örneğin dinlenilmek istenen mekanda bir koltuğun altına böyle rahatlıkla konabilir ya da yine aynı mekandaki bir çiçeğin, bir saksının içine böylece kolaylıkla yerleştirilebilir. Yani Sağlık Bakanı ile görüşen konuklar, bakanlık çalışanları, temizlikçiler, odaya girip çıkan herkes dinleme cihazını yerleştirmiş olabilir ve dedektif Mehmet Uzuner'e göre bu amatör işi değil.
Bu bir amatörün yapabileceği bir iş değil.
Neden?
Yani bu cihazı bir kere uygun bir yere yerleştireceksiniz ki yerleştirilen yerler koltuk altıydı sanırım. Ve kullanımı ve yerleştirilmesi en kolay yer.
Yerleştirilmesi bu kadar kolay olan 500 metre uzaklığa kadar sesi kolaylıkla iletebilen böcekleri bulmakta aslında gerekli aletler olursa o kadar kolay. Örneğin bir koltuğun altına yerleştirilmiş dinleme cihazına ses yayınına duyarlı bir küçük telsizle ulaşılabiliyor. Tarayıcı hemen alarm veriyor.
Buraya geldiğiniz zaman sinyal yükseliyor. Dolayısıyla da aramamız gereken yer burası.
Dinleme cihazlarını özel hayata müdahale edecek şekilde kullanmak yasalara aykırı, yani suç. Ama bu amatör cihazlar internette kolaylıkla bulunabiliyor.
İnternetten çok rahat bir şekilde bu cihazları alabiliyorsunuz. Bunlar set halinde satılıyor ve 100 dolara satılıyor.
Daha profesyonel olanları, daha küçük pille çalışanları ise Türkiye'de üretilmiyor. İthal edilmesi de özel izne bağlı. İzni olan şirketler ilgili kamu kurumları için yurt dışından getirtebiliyorlar yalnızca.
Amaç birilerini dinlemek, özel hayata müdahale etmek değilse, örneğin bebeğinizin ağlamasını duymak istiyorsanız ses iletim cihazlarının en basiti aslında onlar.
Bu. Başka bilemem ben.
Onlar da bir çeşit böcek ama bebekler için.
Ses kontrol. Ses kontrol 1 2 3 4 5. Ses kontrol.
Sağlık Bakanı'nın odasında bulunan cihazlar böceği telekulak skandalının ardından yeniden Türkiye gündemine soktu.
Bakanlar ne zaman konduğu da belli değil. Yani çalışır.
Bir yerleri, birilerini, hatta devletin en üst makamlarını bile dinlemenin ne kadar kolay olduğunu gösterdi.
Sevgili seyirciler, Irak'a asker gönderme konusunda adımlar hızlanırken Türk askerinin görev bölgesi ve sayısı ile ilgili ayrıntılar da ortaya çıkmaya başladı.